Gaye bize şato mu yapacaksın?
Evet.
Hadi yap bakalım. Elsa'nın şatosu mu?
Evet.
Evet, ön taraf bana gelsin mi? Çevir orayı.
Neden?
Ön taraf buraya gelsin. Buradan dışını görelim. Sonra içini görürüz. Evet, yeşil katmanını koyuyorsun değil mi?
Evet.
Evet, yeşili yaptın. Maviyi. Öbürünü de yap.
Tamam.
Öbür mavisini de tak.
Olmuş. Aklına baktım olmuş.
Tamam. Devam et.
Bunu da yapalım.
Yap bakalım. Evet, şimdi üst tarafında koy, büyük pembeyi yapacaksın değil mi?
Evet. Şöyle oldu.
Hı hı. Evet, onu da yaptın.
Evet.
Evet, şimdi devam et bakalım.
Şimdi bunları koyuyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Yaptım bunu.
Aferin.
Bunu da yapalım.
Onu da yapalım bakalım.
Olacak mı acaba efsaneleri?
Elsa'nın şatosunu yapabilecek miyiz acaba?
Evet, acaba yapabilecek miyiz arkadaşlar?
Oldu mu o da?
Oldu. Oy. Çıktı mı?
Olmamış sanki. Tamam, oldu.
Oldu.
Evet, üst tarafı ne?
Hı.
Evet, devam ediyoruz. Yanlış koyuyorsun.
Evet.
Yanlış koyuyorsun annem. Hı, öyle koyacaksın. Aferin sana. Biz galiba yanlış yapmışız katmanı Gaye.
Evet.
Onu ortaya koyacağız. Yanlış olmuş. Çıkart onu. Evet, yeşilleri de çıkart. Pembeyi de çıkartalım.
Neden?
Yanlış koymuşuz çünkü onu koyacakmıştık oraya. Yavaş çıkart, alttaki çıkmasın. Pembeyi de çıkart annem. Yavaş.
Tamam.
Evet, şimdi griyi koyuyoruz. Evet. Yanlış yapmışız. Şimdi düzgünlü Gaye Belis yapıyor. Evet, Gaye yaptı.
Evet.
Yeşilleri yapalım şimdi. Mavileri pardon. Yeşilleri. O, öbür taraf annem. Öbür taraf.
Düz yaptık değil mi?
Evet. Diğerini yap şimdi. Diğer maviyi.
Yapıyorum.
Aferin.
Yaptım.
Şimdi pembe var ön tarafa. Küçük pembeyi yapalım önce. Önce küçük pembeyi.
Büyük pembe
Küçüğü yap önce. Olmaz öyle. Hı, evet.
yapabilecek değil mi?
Evet, şimdi büyüğü yapalım. Büyüğü koy bakalım.
Evet, şimdi büyüğü koyalım şimdi.
Evet. Tamam, o da oldu.
Evet, şimdi bunlar kaldı.
Evet, hadi onları parçalarını da tak bakalım.
Önce bunu şuraya koyalım mı?
Evet, o öyleydi.
Evet, öyleydi. Şunu şuraya koyalım. Şurası kaldı. Şimdi bunları takalım.
Bayraklarını da takıyoruz.
Evet.
Ama sanki olmadı o.
Bu mu?
Hı hı.
Oldu bence.
Olmadı. Bir de, bir daha çıkart, bir daha tak bakalım. Heh, aferin.
Oldu, onlar öyle oldu bayraklar.
Evet.
Oldu. <laughs> Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Evet, bakalım bir de şöyle biz yakından. Şunu şöyle yapsak. Bunu da böyle alalım yakına. Ben sana yardım etmiş olayım.
Oldu değil mi?
Evet, şimdi oldu.
Ben, ben. Evet, şimdi Elsa'yı getirelim.
Evet, Els, Elsa'yı mı getirdin?
Evet. Evet, Elsa'yı getir.
Elsa'yı balkona oturttur. Biz eşyalarını koyalım Elsa'nın. Otursun Elsa.
Ayaklarını koydum oraya.
Evet.
Şimdi eşyalarını koyalım.
Evet, balkonda oturuyor.
Evet, şimdi eşyalarını ben koyayım.
Tamam.
Eşyalarını koyayım da o çok beğendim.
Tamam, sen eşyalarını koy, sonra şatomuzu çevirelim bakalım. Ya da şöyle çevirelim, sen burada eşyaları koy. Çevir şatoyu.
Ama çekiyor.
Çevir şatoyu.
Neden?
Eşyalarını koyacaksın ya, ben de göreyim. Hı, evet, eşyalarını koydun mu? Ne koydun?
Yatak, masa.
Evet, öbürlerini de koy bakalım.
Bu da şuraya koyalım.
Evet.
Bunu da koyalım.
Sandalyeleri mi koyuyorsun?
Evet. Sandalye buraya. Bir de bunu koyalım.
O da kaydırak.
Evet, kaydırak.
Bunu da şuraya koyalım.
Onlar da oturaklar.
Evet. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi iki tane kaldı. Bunu da şuraya koyalım.
Öbür tarafa koy. Öbür taraf boş bence.
Burada boş.
Yanlış koyuyorsun.
Yanlış mı?
Evet, o masa çünkü sehpa o. Bak çekmece o masa.
Evet, bu.
Şöyle.
Çekmece.
Evet, böyle çekmece yatağın kenarında dursun. Bu da dolap, giysi dolabı.
Ay.
Giysi dolabı da burada dursun bence. Orası boş çünkü.
Evet, orası boş.
Evet, şimdi oldu.
Oldu. Şimdi karneye bakalım.
Evet, köpekleri de koyabilirsin. Hayvanlar vardı şurada.
Aç. Ayaklarım çıkmıyor ya.
Buradaki hayvanları da koyar mısın? Gaye. Gaye Belis.
Aç.
O hayvanların hepsini koy bakalım şuraya. Şuraya koy.
On, köpekler de dışarıda durabilir.
Evet, oraya koy bakalım hepsini diz.
O da eve bakıyor. Tabii. Allah. Aa, çok güzel. Evine de bakayım. Nam nam nam.
Hadi köpeğin evini de koy Gaye masaya.
Tamam. Bakıyorum ben.
Hı. Güzel oldu şimdi, görebiliyoruz.
Ben ne deliyim? Hav hav hav. Kemiği de dersin.
Evet, o da kemiği. Evet, onlar da yemeği, değil mi?
Evet. Şimdi Elsa evine girsin.
Evet, Elsa da çok büyük ya, sığmıyor oradan.
Sığmıyor bence değil mi? Her şey sığacak ya.
Evet. Evet ya, sen gel buradan Elsa'ya yardım et.
Çıktı galiba.
Çıktı mı? Köpeklerini sevecek mi?
Evet. Ama sandalye düştü. Tepişler çok güzelsiniz.
Evet, köpeklere mama mı verecek Elsa?
Evet. Mamaları var zaten.
Var mı zaten?
Evet. Nam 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 nam.
Nom nom nom. Hah, yesinler öyle.
Nam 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 nam. Alayım.
O da oradan yesin.
Nam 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 nam.
Hmm. Hangisinin uykusu gelmiş evine girsin de uyusun.
Ay, benim uykum geldi.
Ama o onun evi değil ki. Köpeklerin evi orası ya. Yanlış yapıyorsun. Orası Elsa'nın evi.
Ama hav hav. Ben burada uyuyacağım. Hmm.
Ama köpeğin evini biliyorsun. Pembe olan köpeğin evi.
Bu, ama bu buraya sığmaz ki.
Tamam, küçük köpeği sığdır o zaman.
İki, iki tane sığıyor.
Bir tanesini koy sadece. Bir tanesinin uykusu gelsin, öbürleri oyun oynasın.
Dert. Benim uykum geldi.
Tamam, o girsin uyusun hadi.
Bir zil çalarsa bana söylersin, ben uyanırım.
Evet, o evine girdi.
Ay kırıldı ya. Hmm.
Elsa'nın da mı uykusu gelmiş?
Evet. Aa, bu da düşük duruyor ya.
Evet, şatomuzu bitirdik arkadaşlar.
Evet. Oldu.
Evet, bu köpekler de dışarıda oyun oynayacak.
Hemen.
Evet, şu şatomuza bir bakalım. Gaye. Gaye Belis. Burası iç şatomuzun, değil mi?
Evet. Evet.
Çevir bakalım, bir de dışına bakalım. Yavaş çevir, dökme. Evet, bu da dışı.
Evet.
Çok güzel yapmışsın Gaye. Bir de yapamam diyordun.
Evet.
Evet, Gaye Belis şatomuzu tamamladı.
Evet.
Şimdi oyun oynayacak, değil mi?
Evet.
Evet. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz. Bay bay.